Evet, geldik bir diğer soruya. Peşinden söyleyeyim, soru zor mu? Zor arkadaşlar. Yapanlara helal olsun. Ee, sınav anında süre yetiştiremeyip yapamayanlar var tabii ki ama süreyi yetiştirip yapanlar da birçok kişiden duydum ve onlara da diyorum ki helal olsun. Şimdi soru neymiş? Bir kart oyununda Leyla ve Mehtap adlı kişilere A, B, C, D, E, F ve G harfleriyle kodlanmış kağıtların olduğu iki farklı torba verilmiş. Bu kişilerin kağıtları çekme sıralarına. Şimdi sıralama sorusu arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. İki tane torba var. Bir tanesi Leyla'ya, bir tanesi Mehtap'a verilmiş. Ve her iki torbada da bu harfler var. Kişilerin kağıtları çekme sıraları diyor. Yine bir sıralama sorusu. Ancak şunu yapmamız gerekiyor. Leyla için bir sıralama, Mehtap için başka bir sıralama yapmamız gerekiyor. Leyla birinci sırada hangi kağıdı çekti? Bunu bulmaya çalışıyoruz. Aynı şey Mehtap için de geçerli. Şöyle yaparsam daha iyi olur. Hatta şöyle yapalım bakalım. Güzel soru. Yani kaliteli soruya güzel diyoruz tabi ama sınav anında uğraşıp da yapmak zor olabilir. Evet, şöyle de silelim bakalım. Neydi kağıtlarımız? A, B, C, D, E, F, G. Her ikisi için de var değil mi? Her ikisi için de aynı kağıtlar var torbada. Leyla ile Mehtap'ın çektikleri harflerden yalnızca üçüncü ve altıncı sıradaki aynıdır. Yani buraya ne yazıyorsam Leyla için aynısını Mehtap'a yazacağım. üç ve altı. Burayı unutmayalım. Devam edelim. Her iki kişi de C ve E kağıtlarını ard arda çekmiştir. Şimdi C ve E'yi her ikisi de peş peşe çekiyor. Bu böyle de olabilir, böyle de olabilir. E, C veya C, E fark etmiyor. İkisi de olabilir. Ben şöyle göstereyim fazla yer tutmasın diye yer değiştirebilir. Ok işareti koydum. Tam tersi de olabilir. Her iki kişi de A ile G kağıtlarını ard arda çekmiştir. A ve G. Değil mi? O da böyle olabilir.
Leyla'nın ilk sırada çektiği kağıdı Mehtap son sırada çekmiştir. Onu da şöyle göstereceğim arkadaşlar. Burada ne çekildiyse burada da aynısı olacak. Bunları unutmayın arkadaşlar. üç ile altı aynı. Bir de Leyla'nın birinci sırada çektiğiyle bunun Mehtap'ın yedinci sırada son sırada çektiği aynı olacak. Leyla'nın ikinci sırada çektiği D kağıdını nihayet bir şey söyledi ya. O kadar kağıttan sonra Leyla'nın ikinci sırada çektiği D kağıdını Mehtap dördüncü sırada çekmiştir. D'ler gitti. Ve son ifade. Son ifade önemli. Mehtap F kağıdından hemen sonra C kağıdına. Mehtap için. Şöyle yazayım hatta. Burası zaten çıkartacak. F'den sonra hemen C'yi. E C'den sonra neyi çekecek arkadaşlar? Şuradaki ifade C ve E kağıtlarını arda arda çekiyordu. Bunu çekecek. Tamam. Leyla için yapalım. Leyla ise C kağıdından hemen sonra F kağıdını çekmiştir. C'den sonra hemen F'yi. E peki Leyla için ne vardı? C ve E kağıtları arda arda çekilmeyecek miydi? O zaman şöyle olacak Leyla'nın da. Burayı kaçırmayın arkadaşlar. C'den sonra hemen F'yi çekmiş. E ve C peş peşe olacağına göre böyle geliyor işte. C, E veya E, C. Şimdi bunu nereye yerleştiririz? Bakın şöyle bir düşünelim. Mehtap'la F, C, E'yi nereye yerleştirelim? Şimdi öncelikle aklımıza gelen ne olur? beş, altı, yedi olur. Peki. Hemen buraya dikkat etmezseniz soru kaçar. Aman aman. Aklınıza gelecek. Mehtap'ta F, C, E'yi yerleştirelim. F'yi böyle yazarsam. Güzel gidiyoruz. C'yi böyle yazarsam. İyi gidiyoruz. E'yi de buraya yazarsam. Mehtap'ta. Peki. Bakın buradaki birinci sıra, işte burayı anlatmak biraz zor. Keşke tahtada olsam. Burada E yazdım. Bunu ne yapacağım? Getirip buraya da yazacağım. E'yi yazdım. Peki Leyla E'den sonra neyi çekecek? C'yi çekecek değil mi? Ama E'den sonra neyi görüyoruz? D'yi görüyoruz. Demek ki söyleyelim Mehtap F, C ve E'yi beş, altı ve yedide çekemez arkadaşlar. Burayı geri alın, alın, dinleyin. Burası önemli. Burayı kaçırdığınız an soru çıkmıyor. Ha ben yine tekrarlayayım.
Tekrar söyleyelim. Başka renk kullanayım hadi. Mehtap'ta F, C ve E'yi peş peşe, peş peşe yazacağım. F'den sonra C. C'den sonra E. Burada yedinci sırada yazdım, buraya nereye yazmam gerekiyordu? Birinci sıraya. E'yi buraya yazarsam ardından ne gelecek? Bakın burada gösteriyor. C gelecek. Ama ardından ne geliyor? D geliyor. Dolayısıyla böyle bir ihtimal düşünülemezmiş. Geriye alıyorum kaseti. Peki ben Mehtap'la F, C ve E'yi nasıl yazabilirim? Şöyle yazayım. F'yi buraya yazdım. C geliyordu ardından. Son ifadede belirtiyor. C'den sonra da E geldiği için böyle yazdım. Peki o zaman Leyla da üçüncü sırada E'yi seçti mi? Seçti. E'den sonra ne geliyor? C. C'den sonra ne geliyor? F. E, C, F. Bakın şimdi oldu arkadaşlar. O zaman şunlar bir gitsin. E, C, F. E, C, F. Her ikisi de A ve G'yi peş peşe seçiyordu arkadaşlar. Şimdi bunları nasıl yazabiliriz? Yine döndük başa. Mehtap'tan başlayayım. A ve G'yi böyle yazarsam bakın G nereye gelecek? Buraya gelecek. Ama ne diyordu? Şu ifade sol tarafa bakın. A ve G'yi ikisi de peş peşe seçecek. Peş peşe seçmiş olur mu Leyla A ve G'yi? Olamaz. O zaman şöyle yapayım ben. A'yı böyle seçerse G'yi böyle seçsin. O zaman bu da Mehtap da A'yı böyle seçsin. G'yi böyle seçsin. Peki yer değiştirebilir mi? Parantez içi yapayım hadi. Zor soru ya, zor. Hakikaten zor. Yani buradan anlatması da zor. İfade etmesi de zor. G'yi böyle seçerse bu. A'yı böyle seçerse bu sefer burada da ne olur? G olur. Çünkü altın sırada aynı olacaktı. Bu sefer A buraya gelir. G gitti. A gitti. G gitti. A gitti. Ne kaldı arkadaşlar? B kaldı. Biraz renkli tablo oldu ama Leyla'nın birinci sırada seçtiği B'yi Mehtap yedinci sırada seçmiş. Tablomuz bu arkadaşlar. Zor. Ama bu. Hata yok tabloda. Hmm. Yani tabii daha çala kalem daha hızlı çözülebilir. Şimdi buradaki sıkıntı şu arkadaşlar. Bunu çözmek başka bir şey, anlatmak başka bir şey. Daha hızlı çözülür tabii ki ama karşımdaki kitleyi de bilmediğim için hani sınıfta olsa çok daha hızlı anlatılır tabii, çözülebilir. Yani bazıları diyor ki hocam siz kaç dakikada çözdünüz? E benim dershanede çocuklar bilir benim iki üç dakikada çözdüğümü ama o zaman da kendime çözmüş olurum. Hadi sorulara bakalım şimdi. Tablet donuyor biraz, onun için geç kalıyor sorular.
Şimdi geldi, evet. İlk soru. Buna göre renk kullanmadığım renk kalmadı herhalde. Sarı. Tamam. Siyah. Buna göre hem Leyla hem de Mehtap'ın A, B, C kağıtlarından hangilerini kaçıncı sırada çektiği kesin olarak bilinmektedir. Şimdi A'yı biliyorlar mı? Bakın A burada da olabilir, altıda da olabilir, yedide de olabilir. Kesin bilinmiyor o zaman. A burada da olabilir, burada da olabilir, bilinmiyor. Peki B'yi biliyor muyuz? Leyla kesinlikle birinci sırada. Mehtap kesinlikle yedinci sırada. B'yi biliyoruz. C'ye bakalım. C'yi Leyla kesinlikle dördüncü sırada. Mehtap kesinlikle ikinci sırada. Doğru cevap iki ve üç. Edirne. Şimdi bir diğer soru elli sekiz. Buna göre Leyla ile Mehtap A, F, G kağıtlarından hangilerini aynı sırada çekmiş olabilirler? A'yı aynı sırada olabilir mi? Olabilir. A var. F olabilir mi? Hayır, olamaz. Biri birde, biri beşte seçiyor. G olabilir mi? Bakın G de olabilir. altıncı sırada çekmiş olabilirler. Doğru cevap bir üç, yani Denizli. elli dokuz. Zeynep aşağıdaki, pardon Zeynep demişim. Mehtap aşağıdaki kağıtlardan hangilerini ard arda çekmiştir? A seçeneği B ve D. Gözüküyor mu B ve D? Hayır. Gözükmüyor. E ve F diyor. E, F şu şekilde gelmiş Mehtap için. F ile G şöyle geliyor. A ile C olamaz. D ile E olur işte. Doğru cevap Edirne arkadaşlar. Ve son soru. Her iki kişinin de çektikleri kağıtların sıralarının tam bilinebilmesi için aşağıdakilerden hangisinin bilinmesi yeterlidir? Şimdi burada değişken olarak neyi görüyoruz? Biz A ve G'yi görüyoruz. Demek ki seçeneklerde A ve G olması gerekir arkadaşlar. A veya G olması gerekir ki ben hangisinin ne çektiğini bileyim. E bunu da bir tek E seçeneğinde görüyorum. Doğru cevap onun için Edirne. Değişkenlere bakmak lazım burada. Mesela ne diyor? Leyla'nın B ve D kağıtlarını peş peşe. E zaten biliyorum ben bunu. Bunu biliyorum da Leyla altıncı sırada ne çekti onu bilemem ki. Ama şöyle düşün. Leyla'nın altıncı sırada atıyorum G'yi çektiğini bilirsem. E şöyle olurdu. Her şeyi bilirdim. Veya A'yı çektiğini bilsem.
Bak, her şeyi bilmiş olurum. Zeynep'in, Zeynep değil o, Mehtap olması lazım. Onlar Zeynep değil, Mehtap. Mehtap'ın, bu da Mehtap'ın A ve B'yi peş peşe çektiğini bilmesi yeterli. Evet, doğru cevabımız Edirne arkadaşlar.